Bazı müzikler yüz emer, eğer gece düşürmüşse çekirdeğini yalnızlığa. Bazı şehirler yalnızlık emer, eğer insan bırakmışsa kendini tuhaf bir tutsaklığa. Bazı acılar tutsaklık emer, eğer ölüm dokunmuşsa vedaların ilk süslü sözüne. Bazı intiharlar söz emer, eğer boşluk doluyorsa yavaş yavaş aynadaki yüzüne. Al bu müziksiz şehri, al bu acısız intiharı git, git yeni bir beden bul. Eğer kolaysa cehenneme.